Selam arkadaşlar. Bugün size gene mod tanıtacağım. Şimdi F5. Modumuzun adı Mrcrayfish Gun Mod. Gun Mod. Önceki videoda da bu adamın modunu şey yapmıştım, ben tanıtmıştım. Bu da gene aynı adamın yaptığı, aynı kişinin yaptığı daha doğrusu yaptığı bir mod. Bu da silah modu. Öncelikle burada kitaplar var. Böyle durdurarak bakabilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra silahlar başlıyor. Burada mermileri var. El bombaları var. Burada dürbünler var. Kalıp kolluklar falan var. Kurucular. Burada da yapım şeyi var. Yapılan yer var. Silah yapımı. Rifle, minigun, bazuka, shotgun, pistol, makine pistol, heavy rifle, grenade launcher, assault rifle, rifle bu kadar. Yani şimdi teker teker deneyeceğiz. Şöyle alalım. Tamam. İlk pistol var. Sağ tıklayarak nişan alabiliyor bu arada. Öyle. Shotgun'a bakalım. Mesela şey olsun. Cadı olsun. Şuraya koyacağım. Niye? Vuruyor bu arada. Bakın böyle. Ondan sonra rifle var, normal rifle. Böyle. Grenade launcher var. Bu da böyle bomba atıyor. Bazuka var. Nerede? Oha, nereye kadar gidiyor? En iyisi şurada göstereyim. Patlatıyor. Minigun. Köylü üzerinde deneyeceğim. Ya da yok. Gene cadı. En iyisi cadı.
Böyle. Assault rifle. Taramada herhalde. Aynen. Makine pistol. Makineli pistol. Ve heavy rifle. Sniper gibi. Sniper gibi o zaman bir takalım dürbün. Long scope. Yani uzun metre gösteriyor bu. Bu orta seviye, bu kısa gösteriyor. Ben uzun alacağım. Z'ye basarak böyle bir ekran açılıyor. Veya basacağız. Uzak mesafe. Mesela şuradaki ağaç çok yakın gösteriyor bu dürbün sayesinde. Benim de golem var. Ona böyle vuruyor. Ondan sonra susturucu falan var. Böyle kolluk var. Gene bunu takalım. Çok bunun şeyi yok. O zaman bunu yapalım. Under barrel ne? Bunlar herhalde. Şundan bir de bundan al. Bir saniye. Ben bunu yapmadım. Evet doğru ya, ben şeyi eklemedim bunu. Karıştırdım. Ekleyince üf. Modifiye yapınca burada da şu kısımda da gene görünüyor. Mesela neye vurayım? Yine cadı vurayım. Cadıdan gidelim. Böyle. Headshot vurdum be. Neyse. Bombalar var. İki bombayı da göstereyim. Birisi böyle patlıyor. Bu da herhalde sis bombası. Yok. Sis bombası değilmiş. Her neyse. Ondan sonra burada mermiler var. Mermi şimdi şey yapıyorum. Pistolden gideceğim. Şimdi Bir saniye. Şöyle Survivor'ı alayım. Bitireyim bunu. Bu arada arkadaşlar burada şey var. Ammo type yazan yerdeki mermiye göre oluyor. Bu mesela basic bullet. Ben de onu aldım. R'ye basıyorum. Mermiyi dolduruyor. Öyle işte. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana destek vermek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın.